Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Niye kutlanıyor diye sorarsanız, engelli insanları bilinçlendirmek, engelli insanlara karşı nasıl davran davrandığımız, futbol, voleybol, basketbol veya herhangi bir oyun oynarken hiçbirini dışlamadılar. Beni oyunlarına kattılar. Onlarla beraber oyunlar oynadım. Ve mesela futbol maçı yapıyorduk. Ben kaleciydim mesela. O yüzden ne yapacaktık? Elif
Öğretmenim şey onlara on, engelli olduklarını hissettirmemek.
hissettirmeyeceğiz değil mi? Onlara böyle
Öğreniyor mu?
öğreniyorlar. Tabii engelliler dışarı çıkmaya başlıyor. sekiz milyon engelli varmış. sekiz milyon.
Çiçekler, sen de onlar gibi açtı tüm çiçekleri. Engelleri, engelsiz hayat için sen de varsın değil mi? Şimdi birlik zamanı, kaldır tüm engelleri.
dokuz aylıkken ben yürüme değil koşuyormuşum. dokuz aylıkken. Bana bir nazar değdiğini söylediler, söylediler büyüklerim, annelerim, babalarım. Ben o gün basmamışım. Daha sonra öğrendik ki bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılan bir aşının etkisiyle benim ayağım, sol ayağım hatta hiç basmıyormuşum. Ankara'ya falan tedavilere gittikten sonra biraz daha düzelme ve yürüme olmuş. Yani bin dokuz yüz yetmişteki yapılan hatalı aşılardan olmuşum ben. Ateşlenmişim. Onun sebebiyle de sol ayağımı
Kullanmakta zorlanıyor.
kullanmakta zorlanıp kısa kısa kalmış yani. Çocukluğum işte arkadaşlarım sayesinde gayet güzeldi. Onlar bana engelli olduğumu hissettirmediler. Oyunlarını aldılar. E, zorluk pek çekmedim. Sadece koşmada biraz zorluk çekiyorum. Öyle yürümede veya şeyde. Yani bütün spor dallarına hemen hemen ilgim var. Çocukluğumda olimpiyatları çok izledim. Oradan bir şeyler öğrendim. Öğretmen olmayı ben e, çocukluğumu da düşünüyordum. Yani öğretmen olup onlarla güzel vakit geçirmek, onlara hayata hazırlamak, onlara engelli insanların bir şeyler başarabileceğini onlara göstermek. Çünkü dünyada bir sürü engelli insanların değişik dallarda neler yapabileceğini gö- görüyoruz. E- engelliler hayata tutunsunlar. Hiçbir zaman umutlarını, sevgilerini kaybetmesinler. Yani engelli insanın başaramayacağı bir şey yok. Her şeyi başarabilir.
Tek bir şeyden gidelim. Ayı diyelim mesela. Arıya hiç şey yapmayın. Hani o R, Y. Sen de ağla. Ben mi ağlayacağım? Biraz da sen ağla. Ne? Ayı.
bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde doğum esnasında kordon dolanmasına bağlı sağ kolumdaki sinirlerim ezildi. Bu sebeple sağ kolumu kullanamıyorum kendim. Tedavilerimiz, fizyoterapi süreçlerimiz, ameliyat süreçlerimiz oldu. Şu an için sadece sol kolumu kullanarak işlerimi yürütüyorum. Doğuştan getirmiş olduğum bir engel türü olduğu için çok çabuk kanıksadım, alıştım e, engel türünde yaşamaya. Tabii bazı zorluklar oldu. Ne oldu? Arkadaşlarla diyaloglar, e, sosyal hayatta yaşadığımız, karşılaştığımız güçlükler meydana geldi. Ama bununla birlikte de e, avantaj olarak gördüğüm için de okumam gerektiğini, bir meslek sahibi olabilmek için çalışmam gerektiği konusunda bu engel türüm beni motive etti. Artılarını gördüm bu anlamda. İyi bir aile yaklaşımı, anne baba yaklaşımıyla bunu aşıyorsunuz. Ee, ama şu konuda arkadaşlarım hep bana yardımcı olmuşlardı. İlkokuldan üniversite dahil olmak üzere birçok şeye desteklerini gördüm. Tabii çevrede şu oluyor genelde bizim toplumumuzda. Ee, engelli bireylere karşı acıma duygusu var toplum içerisinde. Bu bizi bayağı yıpratıyor engellileri. Acıma, değersizleştirme, bir iş yapamama gibi unsurlar bizi zor duruma e, koyduğu durumlar oluyor. Fakat iyi bir öğretmen ve anne baba eğitimi sayesinde bunları aştığıma inanıyorum. Ve bütün engelli arkadaşlarıma da, anne babalarına da bireylerin yapabildikleri, e, kendi imkanları ölçüsündeki hareketlerini yapabildikleri durumlarda yardımcı olmaları, fakat çok da fazla hayatlarına müdahale etmemelerini isterim. İnsanlardaki vücudundaki bir organ eksikliği sebebiyle kullanamadığı organının yerine hani Yüce Mevlam e, bir e, pekiştireç olarak ona farklı bir güç veriyor.
Bir de aslında şey kitaplar var. Dokusunu hissedebildiği. Ha,